Miri arazi ve bölümleri. Miri, mülkiyeti devlete ait olan araziler olup, alınıp satılamaz, devredilemez, kiraya verilemez veya miras bırakılamaz. Kendi içinde on bölüme ayrılan miri arazinin en önemli kısmı dirlik arazileridir. Miri arazinin bölümleri. Miri arazinin en önemli kısmını oluşturur. Selçuklularda ikta sistemiydi. Bu arazi üzerinde köylüler vergilerini memurlara ve sipahilere öder. Böylece devlet hazinesinden memur ve sipahi maaşları için harcama yapılmamış olurdu. Dirlik arazi gelirlerine göre üç kısma ayrılmıştır. Bunlar: has, geliri yüz bin akçeden fazla olan, üst düzey devlet adamları ve hanedan üyelerine verilen topraklardır. Has sahipleri her beş bin akçe için cebelü adlı asker beslemek zorundaydı. Zeamet, geliri yirmi bin ile yüz bin akçe arasında değişen, orta düzey devlet adamlarına verilen topraklardır. Zeamet sahipleri de her beş bin akçe için cebelü beslemek zorundaydı. Tımar, geliri üç bin ile yirmi bin akçe arasında değişen, küçük dereceli devlet memurlarına ve bazı askerlere verilen topraklardır. Tımar sahiplerine başlangıçta kılıç olarak dirlik tahsis edilirdi. Buna karşılık tımar sahibi her üç bin akçe için cebelü beslemek zorundaydı. Tımarlar dirlik arazinin en önemli ve yaygın olan kısmıydı. Mukata, geliri doğrudan devlet hazinesine giren, devletin bir anlamda nakit para ihtiyacını karşılandığı topraklardır. Bu toprakların gelirleri iltizam yolu ile toplanırdı. Vergileri toplama ihalesini kazanan kişilere ise mültezim denirdi. Vakıf, geliri ilmi, dini ve sosyal kurumlara cami, medrese, bedesten ve beş ayrılan bu arazilerden vergi alınmazdı. Vakıf yöneticilerine mütevelli denirdi. Arpalık, devlet görevlilerine emeklilik döneminde gelirli bırakılan topraklardır. Malikane, padişahın kendisine yakın olan bazı devlet adamlarına üstün hizmetlerine karşılık özel mülk olarak verdiği topraklardır. Yurtluk, geliri sınır boylarında görev yapan kişilere ayrılan topraklardır. Ocaklık, geliri kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılan topraklardır. Paşmaklık, geliri padişahın annesine, eşine ve kızlarına ayrılan topraklardır. Metruk, halkın ortak kullanımına terk edilen otlak, pazar yeri, çarşı gibi topraklardır. Mevat, tarıma elverişsiz, bataklık, çöl, kayalık gibi verimsiz topraklardır. Sorular ve cevaplar. Miri araziler alınabilir mi? Satılabilir mi? Hayır, miri araziler alınamaz, satılamaz, devredilemez, kiraya verilemez veya miras bırakılamaz. Has araziler kimlere verilirdi ve ne kadar gelir getirirdi? Has araziler üst düzey devlet adamları ve hanedan üyelerine verilirdi. Geliri yüz bin akçeden fazlaydı. Zeamet arazilerinin geliri ne kadardır ve kimlere verilirdi? Zeamet arazilerinin geliri yirmi bin ile yüz bin akçe arasında değişirdi. Orta düzey devlet adamlarına verilirdi. Tımar arazileri kimlere verilirdi ve geliri ne kadardı? Tımar arazileri küçük dereceli devlet memurları ve bazı askerlere verilirdi. Geliri üç bin ile yirmi bin akçe arasında değişirdi.